Başladı mı? Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angela'nın 2014 sürümünü inceleyeceğiz. Şu anda kameram kapalı arkadaşlar. Yani. Kameram kapalı, beni görmesin diye siz sakın denemeyin arkadaşlar. Gerçekten çok kötü haberler var hakkında. Neyse şimdi girelim. Tırsıyorum. Ne diyor? Ok, yüklesin bakalım. Yüklüyor şu anda. Yalnız korkuyorum da pek belli etmiyorum arkadaşlar. Videodan sonra Angela'yı bir daha iki çekene kadar yüklemem herhalde. Yani dosyalarda kalır da sizin için linki paylaşmayacağım. Fakat çok isteyeniniz olursa aratabilirim arkadaşlar. Yani nasıl indireceğim diye denemek için. Neyse. Evet. Yapmasın Talking Angela. Zaten istemiyorum. Hadi. Heh. Evet, şimdi hoş geldiniz diyor. No diyelim. Ne yazalım buraya? Kaç yaşındasın neydi lan? Dur. Ne diyecektim ben? Heh. Dur. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bakacağıma baktım, geri girdim hemen şöyle. How old are you deyip gönderelim. I'm 18 diyor. 18 yaşındayım diyor. What is your name? What's your name? Dur. What's your name? My name is Angela diyor. Benim adım Angela dedi. Do you live? Adın ne diyor? Boş ver arkadaşlar, neyse. Bu kadar olsun zaten. Korkuyorum. Angela ile soru cevap gelecek arkadaşlar. Onun için sorularınızı yazın lütfen. Hadi bye. Dur. Şöyle yapalım. Bye. Gel. Heh. Bye.